Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inanamayacaksınız. Böylesine güzel bir direksiyon seti yaptım. Tofaş. Bakın. Yani bence en iyisi bence her türlü şu direksiyon oldu. Yani siz en çok neresini beğendiniz onu da yazarsınız. Bakın şöyle. Tam Tofaş direksiyonu oldu. E ben de bunu da şimdi anca bitirebildim. Bakın şöyle vitesimiz. Bir çekeyim. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve R. Zaten beş lira oluyor zaten Tofaşlar. Ya dört ya da beş yani. Her araba zaten öyle olmuyor mu yani? Yorumlara yazın yani. Manuel olan beş liradan fazla olamıyor yani. Şurada ekranımız var. Şöyle. Ama direksiyon hem hissiyatı olsun hem şekli olsun. Gerçekten tam anlamıyla bir Tofaş direksiyonu gibi oldu. Şurada el frenimiz var. Burada klimamız var. Burada anahtarımız var. Siz ne düşünüyorsunuz? Ha, burada şey, klimanın üfleme yerleri. Burada klimanın sıcak soğuk ayarlama kısımları var. Ama bakın şu direksiyon tutuş hissiyatı gerçekten bir başka. Başka. Şurada far. Farlarımız var. Farlarımız var. Sizce e, bu direksiyonu mu kullanmalıyım yoksa diğer direksiyon mu Tofaş'a daha yakışır, daha iyi bir direksiyon mu? Bence şu direksiyon daha iyi. Hem rengi şemali bakımından da bence daha iyi oldu bu. Ama siz tabi yorumlara yazarsınız. Bir de hazır gelmişken öyle şunu şöyle bir tape yapıyorum. Böyle tape'imiz de hazır. Evet, siz şimdi ne düşünüyorsunuz? Yani sizce gerçekten oldu mu? Ee, bu direksiyon nasıl oldu? Biz şöyle bir yorumlara bir yazın da şöyle bir like'lar patlasın da görelim. Görüşürüz. Bay bay.